Herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün MIATK'le ilgili yeni bir çalışmayla karşınızdayız arkadaşlar. Yani biliyorsunuz bizim kanalımızda iyi günde de kötü günde de çalışmalar gelir. Yani biz iyi gün üstadları değiliz. Üstad değiliz en öncesinde de. Yani iyi günlerde çalışmalarımızı devam ettirip kötü günlerde kaybolan bir kesimden değiliz. Çalışmalarımız ne olursa olsun devam edecek. Özellikle geçen paylaşımlarımızın altında paylaştığınız yorumlardan da ben bunu çok net bir şekilde anladım. Güzel bir kitleye ulaştık. Bu kitleyi de iki tane düşüş olduğu için bozmaya niyetimiz yok. Tabii ki bu noktada psikolojisi dağılan arkadaşlar var eminim. Özellikle risk yönetimi açısından sıkıntılar çeken arkadaşlar var. Ona da eminim. Ben burada en baştan bir çalışma yapacağım. Özellikle burada neler söyledik, neler gerçekleşti, bu dönem içerisinde işte yatırım finansman neden satıyor, kimin malını satıyor, detaylı bir şekilde çalışmalarımızı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bu noktada yorumlar kısmından da hep beraber bu krizi bir değerlendirelim, konuşalım. Her şeyi bir sıfırlayarak çalışmamıza başlayacağız. Şimdi yani özellikle biz gün sonunu bıraktık, gün ortasındaki çalışmalarımızla bile yardımcı olmaya çalışıyoruz. Özellikle bu süreç içerisinde elimizden geldiğince bilgi akışını sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Özellikle bunu yaparken de hiçbir karşılık beklemeden yapıyoruz arkadaşlar. O anlamda da bu videomuza destek çıkarsanız çok çok mutlu da oluruz. Yarın 9.30'da canlı yayınımız var. Onun da duyurusunu yapayım. Hepinizi bekliyorum yarınki 9.30'daki canlı yayına. Özellikle genel bir endeks değerlemesi ve algoritmik işlemler hakkında konuşacağız. Güzel çalışmalar gerçekleştireceğiz. Onun da bilgisini şimdiden vermiş olayım. Peki. Baştan başlıyoruz. Önce bir yatırım finansmanın bugünkü durumuna da bir bakalım. Baktığımız kadarıyla şöyle bir yenileyelim ekranımızı. Arkadaşlar satışların %70'i yatırım finansmandan geliyor. Yani bu noktada yatırım finansman Citibank'ın malını satıyor. Bunu biliyoruz zaten, uzun zamandır da takip ediyoruz. Hatta takasını da şu şekilde yan tarafa açayım. Takas analizinde. Citibank 3. sıraya kadar geriledi. Yaklaşık 40 milyon lotu vardı. 29 milyona kadar düştü. Şimdi biz bu konuyla ilgili neler biliyoruz? 24 milyon lotunun, yaklaşık 24 milyon lotun 66 liradan satıldığını biliyoruz. Geri kalan lotlar da 30 liralardan Diğer ortak satışıyla beraber gerçekleşmişti. Yani şu dönemde bir 30 lirada satışı olmuştu. %9 iskontolu, yani 27 lira maliyetle bir satış olmuştu. Hisse oradan yukarıya gitmişti. Şimdi yeni bir satış dalgası 66 liradan geldi. Ancak bunlar yanlış anlaşılmasın. Şu an mevcuttaki iki ortak satışından gerçekleşmedi. Miatek'in 3. ortağı ayrılmıştı. Onların lotları satıldı. Yanlışlık olmasın o noktada. Zaten o meblağ da şirketin kasasına girdi finansman açısından. O da belki %90 hatta bilançoda yansır. Öyle bir durum karşımıza çıktı. Yani Citibank'ın malını anlatıyorum. Şimdi 24 milyonun dışında eğer o 30 liralık lotlar satılıyorsa şu anda 6 milyon lotluk bir meblağ kaldı diyebiliriz. Bunu söyleyelim. Şimdi ben bir Mart'ın başına gideceğim ve yenileyeceğim. Bu noktadaki alıcılara bakacağım. Şimdi buradaki pozisyon ağırlığı 11 milyon kalmış. Satıcılara bakıyoruz. QNB Finans Bank 27 milyon. Şimdi aslında burada işi birazcık daha çözme yolundayız. QNB Finans Bank'ın bu kadar satış tarafında ağırlığının olmasının sebebi 24 milyon, o 66 liradan satılan 24 milyon lotun QNB Finans Bank tarafından gerçekleşmesi. Burada zaten pozisyon anlamında yer almakta. Ancak alıcılara geçiyoruz. Alıcılar tarafından Citibank'a geçen 24 milyon lotun 13 milyona silinmiş. Buraya kadar zaten normal. Citibank'ın malının gittiğini biliyoruz. Okey. Buradaki tek bir sorun var. Tek bir sorun var. Satılan malların 30 liradan olan maliyet 30 lira olan lotlar mı? 66 lira olan lotlar mı? Şimdi 66 lira ise bir başka paradoks çıkıyor. Bu kadar zararına mal niye satılsın gibi. O yüzden kuvvetle muhtemel daha düşük maliyetli lotlar şu anda elden çıkıyor. Bunların sebepleri iki tane sebebi olabilir. Bir, özür diliyorum, üç tane sebebi olabilir. Bir, Miatek'le ilgili beklenti bitti. O yüzden çıkış yapılıyor. İki, bu işte malın sahibinin farklı bir amacı var. Diğer tahtalarla ilgili kendine sermaye çıkartıyor. 3, sağdan alıp soluna veriyor. Yani sağ cebinden çıkartıp sol cebine veriyor gibi bir durum söz konusu. Bunu niye yaparlar? İşte daha farklı hisseyi dipten daha çok toplamak için yaparlar. Silkelemek için yaparlar. Bu üç nedenden birisi. Şimdi bu üç nedenden bence şudur demek de yanlış. Çünkü ortada bir bilinmezlik var. Biz sadece şu anda yorum yapıyoruz, anlamlandırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Durum şu anda bundan ibaret. Onun dışında yatırım fonları, vakıf, Deutsche Bank yabancı emeklilik fonları tarafında da alışlar gerçekleşmiş diyebiliriz. Toplama tekrardan döndüğüm zamanda da şu şekilde genelden bir bakalım. Pozisyonun fazlalığı olanlara Yapı Kredi yatırım fonları geliyor. 19 milyon lot.
Takasta 15 milyonu bulunuyor. 29 milyon pozisyonu var. 18 milyonu takasta Citibank'ın da baktığımız kadarıyla tutar tarafları da burada 1,5 milyar lira olarak yazıyor. Ben burada takip edeceğimiz şeyi buldum. Citibank'taki ağırlığın yatırım fonlarına mı geçtiğini veya yapı kredi. Yani ya yatırım fonları ya yapı kredi olabilir. Baktığım kadarıyla. İkisinde de bir yükseliş durumu çünkü söz konusu. Bunu not edeceğiz arkadaşlar. Özellikle T2'den geldiği için son 2 gündeki artış rakamlarıyla Citibank'taki çıkış rakamlarını karşılaştıracağız ve bakacağız. Sağdan alıp sola mı veriyor yoksa daha mı farklı bir durum var? Buna bakmış olacağız. Yani buradaki yatırım finansman olayını hep detaylı olarak inceledik. Ancak burada artık çözülmesi gereken bir durum var. Kesinlikle satışların ağırlığı %70 bu şekildeyse buna bakacağız. Hatta ay başından bu yana bakalım. Satışların ağırlığı ay başından bu yana arkadaşlar %83 yatırım finansmandan gerçekleşmiş. Onun dışında Nisan'a dönüyoruz. Nisan'dan bu yana %65 yatırım finansmandan %25 BOFA'dan gerçekleşmiş. Bunlar önemli. Yani baktığımız zaman da takasa İş Bankası, Vakıf Bank'ın da ağırlıkları çok fazla. Oradaki özellikle büyük fonlar yok mu? Tabii ki de var. Ancak buradaki durum bence şuna döndü artık. Yatırım finansman sattığını satsın. Çünkü biz karşıladıkça o satmaya devam edecek. Elindeki malları görüyorlar. Satmayı bıraktıktan sonra zaten biz devreye gireriz mantığı var. Bence şu anda. Bugün BOFA'nın sınırlı diyebileceğimiz bir alım noktasında işlemleri gerçekleşti. 170 bin lot. İş Bankası alımlarına devam ediyor ki İş Bankası'nı biz 3 aydır söylüyoruz. İş Bankası tahta yapıcı olma yolunda ilerliyor şeklinde. Zaten takasla da birinci sırada şu an, güzel mal topladılar gerçekten. Hatta ona da şöyle yılbaşından bu yanaki durumuna bir bakalım. İş Bankası toplamda 48 milyon net adette alım gerçekleştirdi. Bunun 24 milyonunu çıkacağız. Niye? QNB Finans Bank önce İş Bankası'na sattı. İş Bankası Citibank'a virmanladı arkadaşlar. Bunu da kaçırmayalım. İş Bankası üzerinden Citibank'a geçti. O yüzden acaba sağdan alıp soldan verme durumu İş Bankası üzerinden mi gerçekleşiyor? Bu da bir ihtimal. Yani ihtimalleri biz çoğaltabiliriz. Ancak gerçek olan fiyatın şu anda 53.35 seviyesinde olması. Buna da teknik açıdan şimdi bakmaya çalışacağız. Teknik açıdan ben çok böyle geriden geleceğim. Burası bizim bedelsiz sermaye artırım beklentisi çıkılan yükseliş beklentisi. Buradaki beklenti haber çok geciktiği için düştü. Bizim videolarımız duruyordur. Panik yok dedik, yukarıya çıktı ve 3 tane dip yaptı. 3 tane tepe yaptı değil mi arkadaşlar? Bu 3 tepe mal dağıtma tepesiydi. Biz zaten bunu tam 15 Kasım 2023 tarihinde Bu noktada bedelsiz sermaye artırımı gerçekleşti. Biz defaatle dedik ki bir düzeltme gelecek. Bu düzeltme neticesinde de kesinlikle yeni maliyetleri buradan yapmayın dedik. Sonrasındaki düzeltme birazcık daha sert bir şekilde oldu. Neden? Bu dönemde de endeks ciddi bir kayıp içerisindeydi. Endeksle beraber şöyle 200 günlük ortalamayı kırmızı çizgiye kadar indirdiler. Bundan sonraki süreçlerde de yukarı yönlü fiyat hareketliliğini özellikle bu dip hareketi, yani buradaki 200 günlük ortalama momentumu ve şirket içi pozitif haberlerle gerçekleşti. Bundan sonraki süreçlerde de baktığımız kadarıyla formasyonlar devreye girdi. Teknik formasyonları. Özellikle buradaki en büyük teknik formasyonumuz şu noktadaki fincan kulp görüntüsüyle beraber yukarı yönlü gerçekleşen bir pozitif fiyat hareketliliği oldu. Kırılım geldi. Kırılımdan sonra yukarı yönlü hareketlilik şu şekilde bir ikinci düzeltme bayrak formasyonu diyebiliriz. Buna ikinci fincan kulp formasyonu diyebiliriz. Bu formasyona döndü. Bu formasyon içerisinde de ne dedik? Özellikle 64.30 birinci, ancak stop noktamız burada teknik stop noktamız 59.60 seviyesi dedik. Ben şimdi bunları dedikten sonraki süreçlerde de özellikle bakalım şuraya. Tam bizim 59.60 bir temas, 2 temas, 3. temas, 3 temastır çok güzel çalıştı. Formasyon gereğince de bir yukarı bir aşağıya hareketler gerçekleşti. Bunlarda da hiçbir sıkıntı yok. Akabinde gerçekleşen şu kırılımla beraber bu onayla beraber sert satış baskısı artmış oldu. Kısa özeti, teknik özeti de bu. Stop noktalarımızı da biz söyledik. Teknik stop noktalarını söyledik. Çünkü bu noktada hem formasyon desteği var, hem Ichimoku bulutu desteği var, hem de trend ortalamaları destekleri vardı. Bu durumlarla beraber 59.60 seviyesi 3 defa çok güzel çalıştı. 4. de kırıldı. Bunları da o zamanlar zaten bahsetmiştik. Yani bunların üstünde biz demiştik, biz demiştik, biz demiştik demeye gerek yok. Videolarımız var, izleyebilirsiniz. Ancak genel anlamda teknik durumda bu. Şimdi yatırım finansman burada işin açığı güzel, işi kılıfına güzel uydurdu. Neden? Baktığımız zamanda da şu şekilde bir düşen kanal içerisinde gerçekleştirdiği bu hareketler neticesinde de o 3 ihtimalden birini şu anda çok güzel gerçekleştiriyor. Burada temel beklentiler şirketle ilgili tabii ki de var. Ancak biz şimdi burada şirketle ilgili beklentileri anlatırken de yanlış anlaşılıyoruz. Neden yanlış anlaşılıyoruz? Biz şirketle ilgili beklentileri kendi kafamızdan uydurmuyoruz. Baktığımız zaman da patron söylemleri bu noktada ciddi anlamda vardı. Biz patron söylemlerinin konu başlıklarıyla beraber beklentilerden bahsetmiş olduk. Bu beklentilerden en büyük bir tanesi 2024 ilk çeyrek bilançosu.
Bunun sebepleri de var biliyorsunuz. Sebeplerini çok kısa işte Amerika'daki satış vesaire, buradaki pay satışının bilanço etkisi gibi gibi şeyler. Ancak daha 3-4 gün önce bir video analizimizde söyledik ki bunlar çok iyi şeyler. Şirkete karlılık anlamında da nakit girişi anlamında da önemli etkenler, önemli girdiler sağlayacaktır. Ancak burada o kalemlerdeki yükseliş olurken diğer kalemlerde ciddi bir düşüş bilançoyu negatife döndürür de böyle uyarılarımız da var. O yüzden bilançoyu merakla ben de şahsen bekliyorum artık. İşi birazcık daha burada rasyonel bir zemine oturtmak gerekirse beklentiler bu şekilde. İşte NATO haberi vesairesi filan da var. Ancak şirketin beklediği o kadar iş anlaşması, o kadar şeyler var ki işte Çinlilerle yaptıkları, Fransızlarla, İtalyanlarla yaptıkları vesaire çok iş anlaşmaları, çok Ar-Ge çalışmaları var. Onun işin içine girmemek lazım. Somut beklentisi şirketin şu anda bilançoyla beraber baktığımız kadarıyla en çok bu NATO ihalesi işte. O da kendi söylemleri yine tabii ki de. Bakalım yani bu süreçteki psikolojiyi ben çok çok iyi anlayabiliyorum. Anlayabildiğim için de zaten bu kadar detaylı çalışma yapıyorum. Hemen hemen her videomuz detaylı bir çalışma oluyor Miatek'le ilgili. Hatta şöyle söyleyeyim, katılı özel böyle detaylı çalışmalar yapmıyoruz. Yani katılı özel daha çok günlük al-sat hisselerimiz oluyor algoritmik. Ancak yine de bu noktada ben elimden geldiğince gün içerisinde de gün sonunda da yardımcı olmaya çalışıyorum. Umarım da faydalı oluyorumdur. Çünkü buraya bağlanan paralar sizin hayalleriniz. Bunun çok çok farkındayım. Sadece bu MİATK için değil, borsa geneli için böyle. Ancak Borsa İstanbul maalesef birazcık bu şekilde volatilitenin çok yüksek olduğu bir piyasa haline geldi. Özellikle son 3-4 yıllık süreç içerisinde. Bakalım hayırlısı olsun diyelim. Bahsettiğim seviyeler önemli. Onu şunu da söyleyeyim. Videonun sonunda bence çok fazla arkadaşımız görmeyecek ama ben bir tepki hareketi bekliyorum yarın için. Bu tepki hareketliliğiyle beraber 57 liraya doğru bir temas durumu söz konusu olabilir. Ancak bu temas durumuyla beraber yani 57 lira olmasa bile kesinlikle bir 54-55 liraya doğru bir hareketlenme yapacak. Teknik bir hareketlenme. Yani bir tepki hareketi olarak. Bu hareketlenme neticesinde de biz bu seviyelerin özellikle işte 5 günlük ortalama olan 56.30, 55.5 liranın üstünde kalabilirsek daha olumlu konuşabilme durumumuzu elde etmiş olacağız arkadaşlar. O yüzden bu durumları da takip ediyor olacağız. Yarın 21.30 dediğimiz gibi 21.30'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.